İyi günler. Bugün on iki Ocak iki bin on altı Salı, işte günün başlıkları. Yeni Akit, Kandilciler sefada, Sur'dakiler cefada, sokaklara hendek kazıp bomba tuzaklayan, okulları camileri yakıp yıkan teröristlere destek veren H D P'li yöneticiler sefa sürerken vatandaş cefasını çekiyor. Akşam istenmeyen adam Gülen'in komşuları ihbar yağdırdı. FETÖ lideri Fethullah Gülen'in Pensilvanya'daki dev çiftliğine komşu olan Amerikalılar bile örgütün karanlık işlerinden bıkmış. Bugün Beyaz'ı fena halde oyuna getirmişler. Meğer her şey önceden ayarlanmış. P K K Beyaz'ın programına bağlanması için önce Ayşe Çelik'le anlaştı ve tezgah kuruldu. Güneş, o hastanede neler oluyor? Güneş'in yayınladığı Türkiye'yi sarsan hastanede terör manşetinin ardından Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi ile ilgili yeni bir skandal daha ortaya çıktı. P K K sempatizanı doktorların cirit attığı hastanedeki kameralara bağlı bilgisayarın haberin yayımlandığı gün esrarengiz bir biçimde bozulduğu belirlendi. Habertürk, çakma göçmen, Mardinli aile Suriyeli kimliğiyle kaçak göçmen oldu, Almanya'dan sığınma aldı. Hürriyet, bir taşla iki can gitti. Fizyoterapist Hülya Erşah Gencer'le karnındaki yedi aylık bebeği Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne girerken otomobile gelen taş yüzünden can verdi. Milli Gazete, kırk üç yıldır Milli Gazete. Bugün on iki Ocak Milli Gazete'nin nefes alıp vermeye başlamasının üzerinden tam kırk üç yıl geçti. Milliyet, Başkale gücü çökertildi. Edremit'teki villada yok edilen P K K grubu sansasyonel eylem ve bahar kalkışması için dağdan ağır silahlarıyla kente inen terörist timlerinden biriydi. Posta son kez baş başa Diyarbakır Sur'da P K K'lı teröristlere yönelik kırk iki gündür devam eden operasyonlarda önceki gün iki asker ve bir polis şehit olmuş, yedi asker ve iki polis de yaralanmıştı. Şehitlerden Astsubay Metin Kıldiş dün Diyarbakır Asker Hastanesi'nde düzenlenen tören sonrası toprağa verilmek üzere memleketi Hatay'a gönderildi. Sabah Türkiye yeniden şaha kalkıyor. İşte ekonominin yeni yol haritası. Bu yıl dört yüz elli milyar liralık yatırımla Türkiye yüksek gelir sınıfına atlayacak, üç yılda iki milyon kişiye iş yaratılacak. Star, FETÖ'yü Karadayı korudu. Türkiye'deki muhafazakarların üzerine kara bulut gibi çöken yirmi sekiz Şubat'tan hedef gibi gösterilen FETÖ'nün nasıl kazançla çıktığını darbenin mimarı Çevik Bir anlattı. Takvim, babacığım hani gitmeyecektin? Şehit polisin emaneti cenazede işte böyle ağladı. P K K'lı teröristlere girdikleri çatışmada can veren dört kahraman gözyaşlarıyla uğurlandı. sekiz yaşındaki şehit kızı Ervan'ın sözleri herkesi ağlattı. Türkiye yirmi beş el bombalı yedi kaleşli siviller. Van'da on iki hain öldürülünce silahsız Kürtler infaz ediliyor diyen P K K seviciler. Bakın o villadan neler çıktı neler. Vatan izin çıktı. Türkiye'de halen kayıt dışı çalışan dört yüz bin Suriyeli mülteciye geçici kimlik belgesi ve çalışma izni verilecek. Ancak sayıları iş yerindeki toplam personelin yüzde onunu geçmeyecek. Ve Yeni Şafak, P K K'nın suç ortakları. bin yüz yirmi sekiz akademisyen ancak Kandil'de kaleme alınabilecek terör yandaşı bir bildiriye imza attı.
Şehir savaşı adı altında birçok ilçeyi harabeye çeviren P K K'nın adının dahi geçmediği metinde devlet tüm bölge halklarına karşı gerçekleştirdiği katliamlardan vazgeçsin deniliyor.